Şuralarda bir yerde. Evet. <laughs> Bu araba fire oğlum. Bunlar neyin kafasını yaşıyor? Görüyorsunuz, araba fire. Bedava. Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da Perşembe günü indirimlere ve çarkın buguna göz atacağız arkadaşlar. Ve çarktaki arabayı inceleyeceğiz. Hangi araba olduğuna bakacağız. Buna bakmadan önce arkadaşlar her gece Twitch canlı yayındayız. Sizleri de aramıza bekliyoruz. Aşağıda linkini bulabilirsiniz açıklama kısmında. Hemen videomuza geçeceğiz. Yani biz de almak istediğimiz zaman alabiliyoruz bu arabayı. Tamam da siz neyin kafasını yaşıyorsunuz birader? Artık G T A çıldırmış olmalı arkadaşlar, bilginiz olsun. O vallahi artık anlaşalım yani. Gördüğünüz gibi G T A artık çıldırmış arkadaşlar. Hepimiz anladık şimdi buradan. Bu arabayı buktan nasıl çıkartabilirsiniz onu da gösterelim. Bari düzen bozulmasın, öyle değil mi? Hemen şöyle geldiğiniz zaman şuraya önce ben dört saniye çevireceğim arkadaşlar. dört saniyede arabayı çıkarmaya çalışacağım. Eğer çıkmazsa bukla arabayı çıkartacaksınız arkadaşlar. Bug'u da nasıl yapacağınızı kısa bir video olarak göstereceğim. Eğer bug'la çıkmazsa arkadaşlar yapacağınız şey bilgisayarın arkasındaki arabayı da elde etmek imkanınız oluyor. Diyelim bak tam olarak çıkmadı. Şimdi size gösterdiğim gibi bilgisayarın kablosunu göstereyim yan taraftan. Hemen onu hızlı şekilde çekip tekrar içeriye sokup, ama nasıl yapabilirsiniz onu da kablosunu gösterdim zaten size. Bug'u gösteriyorum arkadaşlar kısa bir video şeklinde.
Araba çıkmadı. Araba çıkmadı. Modeme reset attık. Bakın modeme reset attık. Elimizi çektik modemden. Elimizi modemden çektik. Şimdi bekleyelim, oyun atacak. Sutra modunu atacak. Sutra modundan sonra tekrar oyuna bağlanacağız. Şimdi evet. Sutra modunu attırıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun attı. Modemimizi açıyoruz. Açtık modemimizi. İnternetimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi modemimizi açtık. İnternetin gelmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Sutra modunda eve gelmiş. Neler yaptığını görüyorsunuz. İnternetin gelmesini bekliyoruz. İnternet geldikten sonra tekrar oyuna bağlanacağız. bir, iki, üç, dört dedik ve çevirdik, elimizi modeme attık tekrar.
Evet dostlar, bug'u gördüğünüz bu tarz arabayı bu şekilde çıkartabilirsiniz ama bu araba değmeyeceğini ben size iddia ediyorum ki çünkü fire, sizler de bedavaya bu arabayı alabiliyorsunuz. Yani artık ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Artık Rockstar'a ne diyeceğimi bilemediğim için yani kekeleyebiliyorum, yani sinirden kekeleyebiliyorum, bilginiz olsun. Hemen indirimlere bir göz atalım. Bedava bir araba vardı, onu da size göstereyim. O arabayı hemen kapış kapış almaya bakın arkadaşlar, bilginiz olsun. Hemen şöyle öncelikle şöyle bir bakalım. Rockstar bakalım buralara neler koymuş. Aşağılara doğru yavaşça inelim. Şu motor bir işe yaramaz. Bu motoru kesinlikle almayın, tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, bu araba da pek hızlı değil, onu da size söyleyeyim. Almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Daha önceden denediğim için biliyorum arkadaşlar. O kadar hızlı bir araba değil. Çok hızlı bir araba değil. Hani onu söyleyeyim size. Aşağılara doğru inelim. Oo!
Krieger bu ara oyunun en hızlı arabalarından bir tanesi, iki yüz basıyor arkadaşlar. Şahidim, iki yüz basıyor. Bunu almak ister, isterseniz bunu kesinlikle alabilirsiniz. iki yüz bastığına da şahidim, bilginiz olsun. Aşağılara doğru inelim arkadaşlar. yedi yüz seksen olan arabada bence pek hızlı değil ama bakabilirsiniz, siz bilirsiniz arkadaşlar. Zaten paranızın boşa gitmesini istemiyorum. Zaten para biliyorsunuz ki kolay kolay kazanılmıyor arkadaşlar. O yüzden söylüyorum yani. Ama almak isterseniz alabilirsiniz tabii ki. Hemen aşağılara doğru aşağı tekrar inelim. Burada bir tane araba var gördüğünüz gibi beş yüz on dokuz. Burada bir arabanın bu kadar hızlı olduğunu da söyleyebilirim. Bu araba da çok hızlı arkadaşlar. Aşağılara doğru inelim. Hangi araba var? Oo, i seksen Proto. Wow. Bu araba çok hızlı arkadaşlar. Alabilirsiniz. Bunun bir de buna benzeyen bir de elektrikli var arkadaşlar. O kadar hızlı değil. Onu da size söyleyeyim. Aşağılara doğru tekrar indikten sonra en üst, en üst zaten çöp araba. Sizler de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Çöp, yani almaya değmez gerçekten. Eğer almak ister, isteyen olursa alabilir tabii ki. Burada gene Mercedes modeli var arkadaşlar. Mercedes modelinden bu eski tarz arabalar ama realde gerçekten çok pahalı bir araba gerçekten. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Yani diyelim e, bu tarz arabaları seviyorsun, bu tarz arabaları garajında biriktiriyorsun. O zaman almaya değer, bilginiz olsun. Aşağılara doğru tekrar inelim. Zaten çarktaki arabayı da göstermiştim. Bu bende fire, sizde de firedir arkadaşlar. Şurada bir tane daha indirimli bir araba var. Görüyorsunuz, bu arabayı sokakta bulamazsınız ama almak isterseniz alabilirsiniz. Gene dediğim gibi bu tarz seviyorsanız bunu da garajınızda bulundurmanız lazım zaten. Aşağılara doğru tekrar iniyorum, bakalım daha neler varmış. Şurada bir şeyler yok. Tekrar bu kısma gelelim. Bu kısımda şunu söyleyeyim, çok önemli bir araba var ve o önemli arabayı sıfır, sıfıra koymuş ya, sıfır sıfır direkt al. Evet arkadaşlar, Karin Sultan'ı görüyorsunuz. Bu da Karin Perivon Sultan değil, özür dilerim. Bu araba çok hızlı ve bu araba uçan araba diyorlar. Gerçekten araba uçuyor arkadaşlar. Nasıl uçuyor? Yani bir yerden böyle zıpladığı zaman araba çok havada duruyor. Gerçekten mükemmel araba. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Aşağılara doğru inelim yavaş yavaş. Dediğim arabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şunlara bir bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Yok yok yok. Aşağılara doğru hızlıca inelim. Bu yok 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 yok. İniyorum arkadaşlar. İniyorum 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 iniyorum. İn lan artık, in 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 lan artık lanet. Aha geldim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bedava.
Bedava. Bedava. Hiç para vermenize gerek yok. Eğer böyle bir arabaya sahip değilseniz halen, böyle bir arabanız yoksa eğer, tam zamanı kardeşlerim. Bu arabayı alın ve savaşın. Savaşın babalar. Bilginiz olsun. Bu araba kurşun geçirmez. Manyak bir araba ama bir rokete patlıyor. Zaten karşı düşman sana roket atmayacağı için, yani karşıda görev yaptığın kişi sana roket atmayacağı için senin çok güzel işine yarayacaktır. Bilgin olsun. Tekrar aşağı doğru inelim. Burada başka neler varmış kardeşlerim? Hemen aşağı doğru iniyoruz. Bir bakalım, bir göz atıyoruz. Burada başka bir şeyler yokmuş arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar bakalım. Burada bir şey yoksa burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler var mı? Hemen bir bakayım. Göz atıyorum hızlı şekilde. Evet, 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 evet. Burada da bir şey koymamışlar bu hafta. Buraya bir şey koymamışlar. Koyma. Ne yapak yani? Oraya koyma, buraya koyma. Gel bana koy o zaman. Ne diyeyim yani? Hiçbir şey koymuyorsun kardeşim. Hiçbir şey koymuyorsun. Abi hiçbir şey yok gene ha. Anladın mı? Hiçbir şey yok. Gene çöp. Yani o karen, e, kareni koymuşlar. Güzel. O güzel arkadaşlar. O işinize yarar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Ama şurada falsitilere bakacağım. Hangarlara bakacağım. E, buralara baktığım zaman burada bir şey yoksa bu sıkıntı abi. Çünkü bunlar zaten para kazandıran iş yerler olduğu için sizin işinize yarayacak şekilde bunlar zaten. Eğer bu, burası olmazsa nereden para kazanacaksın? Bir, biraz düşünmek gerekiyor ya. Bu adam nereden para kazanacak? Ben burayı işletmelerini göstermezsem adam nereden getirecek bu parayı? Bir Benis'e bir bakalım. Benis'te bir şeyler var mı? Tabii ki Benis gene çöp. Benis'te de bir şey yok arkadaşlar. Hemen şuraya bir bakalım. E, şurada zaten bu sıfırdı galiba. Gene sıfır. Öyle hatırlıyorum. Hiçbir zaman bedava olmadı. Şey ücretli olmadı arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir tekne varmış. Bu da sıfır arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tekne indirime girmiş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar aşağı inelim. Burada neler varmış? O karın arabadan ben de alacağım arkadaşlar. İkincisi de olsun. Ne olmuş yani? <laughs> Görevlerde neler varmış? Gördüğünüz gibi iki x'ler var. iki x'lerden para kazanabiliyoruz ve iki x'leri yaparak, görevleri yaparak para elde edebileceğiz. Bunlar bonus arkadaşlar. Bonuslardan paralar elde edebiliyorsunuz kardeşlerim. Sizler de bunu biliyorsunuz. Hemen aşağı doğru inelim. Burada da tabii ki iki x'ler var. Gördüğünüz gibi burada da iki x'ler var. Ondan sonra burada da iki x'ler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen göstereyim size. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları elde edebiliyorsunuz. Evet dostlar, şimdi burada ücretsiz bir araba var ve bu arabayı nasıl elde edebiliriz veya nasıl çıkartabiliriz, yarışlarda bu arabayı nasıl alabilirsiniz, hemen onu size bir şekilde göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde oraya doğru gidiyoruz. Önümüzde hemen görüyorsunuz. Oy!
Manyak bir araba indirme koy ya ücretsiz olarak koymuşlar, söyleyemedim. Bu araba mükemmel araba gerçekten. Ve eğer bu arabayı dediğim gibi elde etmek istiyorsanız size nasıl elde edeceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bunu elde edin. Gerçekten bu araba bayağı hızlı bir araba. Eğer bu arabayı da çıkarmak isterseniz nasıl çıkartırsınız? Hemen şöyle şu kısma gireceksiniz. Yarış yaparak bu arabayı elde edebileceksiniz arkadaşlar. Yarışları da şurada yazıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yarışları yaparak buradaki arabayı elde edebileceksiniz. Hemen şuraya bir bakalım neler koymuşlar. Evet, burada işte X Proto var, görüyorsunuz. Buradan dediğim alma, almayın dediğim araba var. Bu araba da güzel aslında. Ama yavaş arabalar, bilginiz olsun. Burada en hızlı arabalar bu arkadaşlar. Eğer bunu almak isterseniz alabilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi bu araba gerçekten hızlı. Bu ikisi yavaş arkadaşlar. Ama X seksen Proto'yu biliyorsunuz daha önceden e, hızlı arabaların arasını da koymuştum. Orada da görmüşsünüzdür. Eğer gör, gören arkadaşlar varsa zaten bunu kesinlikle kaçırmayacağını, bu fiyata alınacağını biliyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten fiyatı çok pahalı. Eğer almak isterseniz fiyatı uygunken bu arabayı elde edin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle hızlı bir şekilde gidiyoruz. Araba bayağı hızlı arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, ücretsiz şekilde bize abone olmayı, destek çıkmayı, yani yorum atıp videomuzu izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kalın sağlıcakla, seviliyorsunuz.